Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Son dakika haberiyle karşınızdayız. Ece Erkenin eşi yaşamını yitirdi. Ece Erkenin eşi Beşiktaş eski yöneticisi avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'na gece saatlerinde Bakırköy'de bir balıkçı restoranında kimliği belirsiz kişilerce olay gerçekleştirildi. Hastaneye kaldırılan Mahmut Yazıcıoğlu hayatını maalesef kaybetti. Olay Bakırköy Yeşilköy mahallesinde saat 00.30 sıralarında meydana geldi. İddiaya göre Cümbüş sokakta bir balıkçıda bulunan Beşiktaş eski yöneticisi avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'na kimliği belirsiz kişiler olayı gerçekleştirdi. Tabii ki olayın gerçek yüzü araştırılarak ortaya çıkacaktır. Tüm haber ve bilgileri kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için abone olarak bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.